Evet arkadaşlar, bugün Ankara Yenimahalle Şentepe hattındaki teleferikteyiz. Oldukça uzun bir güzergahı olan bir teleferik hattı. Ben de ilk defa binme şansını elde ettim. Bunca yıldır Ankara'da yaşıyorum ama hiç vaktim olmamıştı açıkçası. Değişik bir deneyim oldu. Daha önce teleferiğe binmiştim. Başka illerde binmiştim İzmir'de falan. Değişik bir duygu. Ankara'da oranları teleferikle gitmek hakikaten enteresan. Yani evet, hep birlikte izleyebiliriz etrafı. Evet arkadaşlar, bugün Ankara Yenimahalle Şentepe hattındaki teleferikteyiz. Oldukça uzun bir güzergahı olan bir teleferik hattı. Ben de ilk defa binme şansını elde ettim. Bunca yıldır Ankara'da yaşıyorum ama hiç vaktim olmamıştı açıkçası. Değişik bir deneyim oldu. Daha önce teleferiğe binmiştim. Başka illerde binmiştim İzmir'de falan. Değişik bir duygu. Ankara'da oranları teleferikle gitmek hakikaten enteresan. Yani evet, hep birlikte izleyebiliriz etrafı. Bu hattan bir tane daha var. O da Keçiören, Estergon Subay Evleri hattı zannedersem. Buradan sonra da oraya gitmeyi planlıyorum. Bakalım nasıl bir tecrübe olacak. Bugün Ankara kapalı. Bayağı bir puslu, sisli. Ondan sonra Ankara'nın klasik havası. Fakat hava sıcaklığı oldukça güzel. Yani soğuk değil, sıcak da değil, ılık. Keyifli bir hava, dolaşılabilecek bir hava. Ankara'ya gelenlere tavsiye ederim. Burayı tecrübe etsinler. Değişik bir şey. Zaten Ankara'dan çok fazla bir alternatifiniz yok. İşte Ankara Kalesi, Hamamönü, efendime söyleyeyim, Ulus ve civarı, Hacı Bayram. Yani bunlar dışında dolaşabileceğiniz birkaç müze, Gençlik Parkı, Anıtkabir. Burası da yeni teknoloji içerisinde deneyimleyebileceğiniz bir alan olmuş.
Evet, yani Ankara'nın görüyorsunuz nasıl bir betonlaşma, yüksek binalar, hiçbir yeşillik yok. Yani tadı tuzu olmayan bir şehir arkadaşlar. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Evet, bu taraf Hüseyin Gazi tarafı. Bu taraf önümüz merkez taraf. Bu taraf sağ tarafımız işte Batıkent, Nişantaşı güzergahı. Durumlar böyle. Görüşürüz arkadaşlar daha sonra yine. Bu hattan bir tane daha var. O da Keçiören, Estergon Subay Evleri hattı zannedersem. Buradan sonra da oraya gitmeyi planlıyorum. Bakalım nasıl bir tecrübe olacak. Bugün Ankara kapalı. Bayağı bir puslu, sisli. Ondan sonra Ankara'nın klasik havası. Fakat hava sıcaklığı oldukça güzel. Yani soğuk değil, sıcak da değil, ılık. Keyifli bir hava, dolaşılabilecek bir hava. Ankara'ya gelenlere tavsiye ederim. Burayı tecrübe etsinler. Değişik bir şey. Zaten Ankara'dan çok fazla bir alternatifiniz yok. İşte Ankara Kalesi, Hamamönü, efendime söyleyeyim, Ulus ve civarı, Hacı Bayram. Yani bunlar dışında dolaşabileceğiniz birkaç müze, Gençlik Parkı, Anıtkabir. Burası da yeni teknoloji içerisinde deneyimleyebileceğiniz bir alan olmuş. Evet, yani Ankara'nın görüyorsunuz nasıl bir betonlaşma, yüksek binalar, hiçbir yeşillik yok. Yani tadı tuzu olmayan bir şehir arkadaşlar. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Evet, bu taraf Hüseyin Gazi tarafı. Bu taraf önümüz merkez taraf. Bu taraf sağ tarafımız işte Batıkent, Nişantaşı güzergahı. Durumlar böyle. Görüşürüz arkadaşlar daha sonra yine.